Evet arkadaşlar, Red Ball üç videosuyla karşı karşıyayız. Ben bu Red Ball üç, Red Ball üç bittikten sonra bir daha çekmeyeceğim. Ben olsam izlerdim.
Allah belanı versin.
Bir de arkadan ses geliyorsa özür dilerim. O zaman başlayalım.
Miraç yardım etsene, çok zor durumdayım.
Bana ne, sen de oynama. Neyse.
Al ne, ne dedin? Allah Allah. Mal mısın sen? Aa, bir tane daha sandık. Hoppa! Bu ne?
Alt ray.
Hayır, Ryan şeyinde ortasında bir şey var.
Ben de bilmiyorum işte öyle bir ay.
Ya bir sürü hayvan.
Ha, dekoristli ay. İstediğin yöne yönden bir yerlendirebiliyorsun.
Oo, bir sürü meşalem oldu ya.
Meşalelerin hiçbirini atma.
Çok değerli onlar. otuz üç tane var meşale.
E tamam, atma.
Ay altın elma da vardı orada. Onu da alayım. Heh.
Ya, e, ya ben böyle şeye nasıl öldüm ya? Yüz... Ya nasıl?
Ya şuradan çık ya bir. Heh. Neyse. Ben şuraya çıkayım.
Ya bu çok gıcık ya bu.
Aha.
Ya. Tamam. Ya ters döndü.
Yeter artık.
<laughs>
Dedim yok. <laughs> Oo, bir sürü. Bunu bakayım.
Ya ben şu yukarıdaki şeye binmeye çalışıyorum.
Neyi?
Ya sen bilmezsin.
Allah'ım ben bilmem. Ha, ha, o çok kolay.
Emin misin?
Eminim.
Hayır, kolay değil.
İstersen yapayım. Yapamıyorsam.
O ok geliyor ha burada. Ve o oklar tekte öldürüyor seni.
Ay çok kolay. Ben bunu kaç kere yaptım. Yapayım istersen.
Ya yok.
Arkadaşlar yaptım ya.
Ya sus. Senin mi kanalın? Senin kanalın var. Ve senin kanalında bir kişi ne yazmış biliyor musun?
Yapıyorum.
B S veleti.
Yine şaka yapma ya.
Şaka yapmıyorum, istersen yürü git bak.
Arkadaşlar şaka yapıyor ya.
Ya bak bak yiyorsa bak.
Kim diyor?
Yazıyor, yorumlara yazmış.
Ne yazmış? Ne yazmış?
B S veleti.
B S mi?
Hı hı.
B S veleti ne demek? Sen misin B?
Ben ne bileyim.
B S veleti. O kaç yaşındaymış daha?
Ben ne bileyim. Yazmış mı yorumları?
Gerizekalı. Şu anda video açık mı?
Arkadaşlar birisi gitmiş de B S veleti yazmış bana.
B S bile oynamıyor. B S oynamıyor.
Git lan.
Ya susana oğlum, benim takipçim değil.
Senin takipçin olsaydı ne yapardın bu arada?
Bir şey yapmazdım.
Öyle bir şey yazsaydı.
Bana ne yazarsa yazsın. Zaten YouTuber, YouTuber'lar böyle uğraşıyor bunlarla. Ya en kolay bölüm bu. Neredeyse kolay yani.
Evet.
Anam bu ne? Aa, zavallı Erik. Hı, Erik. Şuradaki şeyi alayım arkadaşlar.
Burada da bir tane
Ya o yıldızı almam gerek ha. Şükür.
mağara var. Mağara değil mi?
O hiçbir şey değil.
<laughs> Bu ne?
Ya bilmiyorum. Hep, hep, hep bilmediğim şeyler çıkıyor ha.
Ya sen de sen bilmiyor ne sen de.
Ya burası niye böyle? Ya ben Minecraft o kadar bilmiyorum. Benim kuzenim benden daha iyi biliyor. Kuzeni, kuzenimden öğrendim zaten direkt Minecraft.
Benim de mal.
Döverim ha seni. Senin kuzenin de mi ağlar?
E şaka yapıyorum ya.
Ya. Ya bak.
Miraç.
Ne?
Şaka yapıyorum. Niye şaka yapıyorum?
Tamam ne yapayım ya?
Eee.
Ya ya yanlış yere gittim.
Ne oluyor?
Bu piramitlerde değiliz.
Ya sen bana istediğin gibi mal verirsin, ben de sana. Kabul mü?
Kabul değil.
Neden?
Ya yürü git Ceren.
Ne dedi?
Ya bir şey demedim.
Şüpheli.
Sen, sen şüpheli bence.
Ya şu örümcek ağına takıldığımda hiç sevmiyorum ya.
Ya. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Kuzenim mesela sana dedi. Sen osura osura gidiyorsun tamam mı? Yani şakacıktan diyorum, tamam mı?
He. Ya sus.
Tamam mı? Kuzenin sana ne? Ee, osura osura gidiyorsun diyor. Ee, ne derdi ben söyleyeyim?
Ya bak ya.
Ne?
Boş ver ya. Çünkü burası en biraz zor.
Miraç, kuzenim mi ben mi? İkisi de diyebiliyorum.
İkisi. Ya bıktım bıktım.
Sabır, sabır ya sabır.
Niye iki kere zıplayamıyoruz?
Ha, altın.
İki saat şimdi geriye gidip tek...
Oo, bir sürü altın. Kazak. Kazalım. Oha. Şöyle yukarılara da kazak. Hı. Alak. Sonra şunu da kazak. Altının bol oldu artık. Bol oldu der. yedi, yedi, dokuz. Miraç yedi ile dokuzu topla kaç eder?
Ben ne bileyim.
Matematik şeyin senin iyi.
Aa, vallahi geçtim.
Bravo. Çok güçlü sen. Aa Miraç bu mağara mı? Bak bir.
Ben ne bileyim. Ya ben bakamam. Ya ya ya. Bitti. Yani bu bölüm bitti.
Elmas.
Ya boş ver.
He boş ver.
Tamam kır, ne yapayım? Sen aa, aa ben burayı biliyorum.
Lan ben mal mıyım? Oradaymış, göremiyorum ya.
Sphinx'ten merhaba.
Miraç ben geri zekalı mıyım? Sus. Tutuldum Allah'ım. Çok tutuldum. Bu arada Allah korudu az önce. Yanmamak için. Allah korur mu? Allah korur mu insanı?
Yok korumaz.
<laughs> Ne biçim sorular soruyorum yine.
Sus da soğutuyorsun beni.
Ablamlar da öyle diyor, sus ya diyor. Allah Allah, saçma salak sorular mı soruyorum arkadaşlar?
Ya sen ablandan öğrenip niye bana soruyorsun? Ben gıcık oluyorum ben. Şu anda. Ya bak.
Ben de arkadaşım ve arkadaşım sen telefon al. Hiç annem dedi ki sen telefon alıp da şunları öğren. Dedi mi annem?
Ay ya onu almam gerek.
Arkadaşlar.
Ya sorma sorma.
Neyi sormayayım?
İstemiyorum hiçbir şey ya. Bana ne bana ne, ben geçeceğim ki ya. O, neyse ya, bir yıldızın lafı mı olur?
Nereye geçeceğim?
Ya boş ver.
Nereye geçeceğim?
Piramitleri. Allah'ım ya.
Geçecek geçeceğim. Tabii ya, arkadaşım olarak soruyorum sana.
Sus sus.
He.
Vallahi aldım ananı avradını.
<laughs>
Susar mısın artık? Arkadaşlar bu gerizekalı olabilir. Ya oğlum şu taşı şuraya ittir.
Ay gülmekten boğuluyorum beni.
Ben ben bir şey yapmadım ki.
Yani arkadaşlar doğrusunu söyler. Ay.
Ya oğlum bassana, iki saat basamıyor ya. Heh tamam.
Ay geri zekalı ya.
Susana oğlum.
Nereye? Miraç.
Neyse arkadaşlar. Yararı ipuçlam. Ya ne alaka?
Yeni mağaraya geldim arkadaşlar.
Oğlum sen video çekmiyorsun.
Elmas buldum arkadaşlar.
Sen video çekmiyorsun değil mi?
Yani video çekmiyorum da. Buluyorum artık. Oo! Oo!
Elmas damarı.
Umarım vardır. Oha! Lütfen olsun arkasında bir şey. Elmas var.
Ne? <laughs>
Arkadaşlar dokuz tane elmasım var.
Ya bu ne?
Kendime altın zırh yapıyorum zaten. Ya Miraç, kızıl taşlar altın zırh olur mu? Ay kızıl taş.
Ya yürü git.
<laughs> Olur.
Ne? Ne kızın taşı?
Kızıl taştan zırh olur mu?
Ya kız, ya kızıl taştan hiçbir şey olmaz oğlum.
Hı.
O şey sadece redstone.
Yatak yapabiliyor musun?
Res ya rengini yaparsın.
Ölüyorum.
Rengini yaparsın ama
Kırmızı yani.
evet işte rengini yaparsın ama yatak yapamaz.
Hı.
Ya ne oluyor? Burası biraz zor.
Ay çıkmaz sokağa girdim resmen. Ha şuradan çıkış varmış. Şurada.
Ya of. Sondaki testleri bayağı yoruyor ya.
Beni de bu Minecraft yoruyor.
Onunu.
Çık. Çık artık. Çık. Ha gayret olacak. Çık. Heh.
Evet oldu.
Oo. Bana da oldu.
Bitti.
Bitirdin mi?
Bitti. Oyun bitmedi mi? Bronz kupa.
Aferin lan. Bir şey de becer.
Ya sana oğlum.
<laughs> Ya Miraç ya.
Red Ball dördün ben iki bölümünü sadece Red Ball bölümün ya iki bölümü diyorum.
Ay Miraç konuşamıyor.
Bütün bölümlerini bütün bölümlerini bitirdim. Lan ne oldu?
Ya her zaman Oynuyoruz.
Ananı. Red Ball üç olabilir. Ben Red Ball dörtte challenge yapacağım demiştim arkadaşlar.
Nasıl? Ay. Ben de yapım yapacağım demiştim arkadaşlar.
Ha. Ya sussana.
<laughs> Ay, ne kadar gülüyorum ya. Komik değil mi esprilerim?
Sus.
Miraç sus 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 sus.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli latte'nin tadıyla coşması da. İçim latte, hayata dolu tarafından bak.
<laughs> Mik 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 konuşuyor reklam.
Ya oğlum.
on beş dakika sonra gidecek misiniz?
Anne on beş dakika. Ay baba on beş. Ya sinir oluyorum sana.
Kime? Kime? Ha?
Biraz ilerlet.
Kime sinirleniyor?
Gıcık oluyorum buna. İnanmış.
Kime sinirleniyor?
Ya bu, bu, buna.
Ha, Red Bull'a. Allah'ım çıkış, çıkış. Yeter bu kadar mağara gezmek, çıkmak istiyorum. Şu ay... Allah'ım sen beni. Allah'ım.
Ha ya şimdi anladım.
Hadi geç, geç, geç. Çık, çıkacağım şimdi. Ay hiç odunum yok benim. Ay odunum yok demişim. Taş, taş, taş şeyim yok. Taş blokum. Kırar taşlarım hepsini. Şimdi çıkacağım arkadaşlar. Şüpheli. Ehem. Böyle bir tane Cem Miraç, böyle bir tane YouTuber var, tamam mı? Bak anlatayım mı YouTuber'ı sana?
Ha anlat.
Bak. Diyor ki böyle squishy yapıyor çok tatlı. Şu squishy'ler yapıyor çok tatlı dediğim gibi.
Ha.
Sonra diyor ki senin çok sinir olacağım bir şey diyor. Öyle Roblox oyunlarına böyle çok çirkin. Ay benim gibi tatlı şeyler yapın ya. Squishy gibi şeyler yapın diyor. Kadın.
Burada hiç, hiç de hızlı kapanmıyor.
Miraç cevap veriyor.
Ben seninkine cevap. Ay ben burayı hatırladım.
Nereye? Ben de söyleyeyim.
Hangi yeri hangi yeri sana.
Bir, bir liram var mı? Bir liram var mı?
Ya.
Örümcek ağı. Çek ha. Nerede örümcek?
Bitti.
Nerede? Nerede örümcek? Nerede? Nerede? Örümcek nerede? Örümcek yok. Nerede?
Yalan söylüyor Zeynep. Git git yalan söylüyor.
Zeynep bir de yalan söylüyor.
Yani yürü yürü anasını satayım yürü.
Aa örümcek.
R R R
Aa örümcek, örümcek, örümcek.
Red Ball üç oynuyoruz.
Ya.
Yoruldum artık.
Ya o tam da o.
Ya bu mağaradan nereden geldiysem nereden çıktım?
Ya nasıl? Baştan başlatıyor.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli labnenin tadıyla coşması.
Ya Allah'ım. Neyi buradan başlatıyor ki ya?
Annesi.
Ya ben iyi ki bir sen... <laughs> Ya oğlum ya çekmiyorsun boş boşuna arkadaşlar deme bari.
Miraç senden konuşuyorum ya.
Konuşma.
Ya Miraç ne diyorsun ya?
Onlar şaka.
Üzüyorsun beni ya anne. Anne Miraç beni üzüyor.
Vallahi aldım.
Miraç beni üzüyor. Miraç beni üzüyor.
Oh yes.
Miraç beni üzüyor. Ben. Ama Miraç gerçekten üzülüyorum bak. Şaka yapmıyorum. Gerçekten üzülüyorum böyle deyince. Bir daha yapma tamam mı? Akıllı çocuk.
Hehe.
Allah belanı.
Okay, challenge'sın. Bir yere düşüyoruz. Buradan mı?
Hayır. Geri dön, geri dön, geri dön. Allah'ını seversen geri dön ya Rabbim ya Rabbim. Ama bak kırım, kullanırım.
Lan nasıl?
Kendi bokum.
Ya sussan oğlum. Almışım zaten.
Miraç.
Zıplamıyor.
Miraç.
Ne ne?
Baban senden telefonu alırsa ne yaparsın?
Bir şey yapmam.
Akıl akıllı değil mi?
Saçma sapan sorular sormayı bırak.
Ya saçma değil. Gayet de güzel.
İstemiyorum, istemiyorum. Sorma, sorma.
Neden?
Sorma istemiyorum.
Neden?
Gıcık oluyorum.
Neden?
Ya sus da, sus sus. Hiç sevmediğim bölüm geldi. Çok güzel şu lan. Nasıl yapıyorduk? Hayır, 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 hayır. Zor. Ya yok olmadı. Buldum aklıma. Dur hem. Et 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 bas bas.
Ya buldum bak böyle. Arkadaşlar burada. Şöyle. Ya. Ya ben <laughs> gitmesene.
Miraç.
Ya dur dur.
Miraç gel.
Oğlum arkadaşın çağırıyor. Gitsene Fafo.
Ya olmadı, çok güzel.
Gel diyorum ya sana kaç defa. Neden gelmiyor?
Evet. Ya bu...
Ne oldu?
Yok bir şey, çok gıcık bir bölüm değil.
Kızarmış ekmeğin enfes kokusu da bir artı. İçim zeytinli kekikli latte'nin tadıyla coşması da.
Hep aynı şarkı.
<laughs>
Şüpheli.
Tekrar başla olmayacak.
Ya bok gibi.
Ya sussana oğlum.
Ben sana mı diyorum?
Küfür ediyorsun.
O küfür mü?
Kü Ay, hiç küfür değil ha.
Bok küfür mü Miraç?
Küfür. Ne yapacaksın?
Ha küfür. Çok küfür.
Benim söylediklerimi küfür dersin.
Ben kendim öğreniyorum işte böyle.
Na, ne yapayım?
Allahümme salli.
Ya yeter.
Ya susmak istemiyorum, anlasın.
Sana mı diyorum? Vallahi vallahi buldum. Ya düş. Yeter ya yeter.
Allah. Ben öldüm.
Ölmedin. Yalancıya bak. Ya bak düş. Düşmesine çok gıcık oluyorum.
Zümrüt. Zümrüt küfür mü?
Oğlum saçma sapan sorular sorma ya. Zümrüt küfür mü ne demek? Git git geriye doğru git. Geri git. Tamam. Pot. Evet. Şimdi ben de oraya çıkacağım. O bir yıldız bilerek almayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim açıp like'ınızı bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.